Kilogram çarpı 6. Her sırada 6 tane olmasını anlatan bir protokol ismi. Palet türü 1100'e 1100 milimetre bir palet kullanılıyor. Numara 7 katman sayısı.
7 katlı.
7 kat yapılıyor.
6 adet 7 kat.
Gerçekleşen katman 3 katman. Yani şu an diyor ki bakabiliriz.
Şu andaki gerçek.
Şu an üzerinde paletin 3 katman var diyor.
Yani karşıdaki paleti söylüyor bize, değil mi?
Evet.
Burayı değil.
Burayı değil. Gerçekleşen demek bu. Gerçekleşen katman sayısı 3 katman. Onun dışında burada sarmayı aktifleştir. Bununla haberleşen bir sarma varsa onu aktifleştirip aktifleştirmemeyi seçebiliyorsunuz. Yani streç giydirme gibi.
Pardon, şurayı 4 yapabiliyoruz mu? Yani böyle bir şey modu var mı? Dizilim modu var mı?
Reçeteyi 4'e getirmem.
Reçeteyi 4'e getirmen lazım. Yani 4 ürün koyacağım diyemen lazım layer'a.
Hı hı.
Reçete değişimidir bu. Ama burayı değiştirebiliyorsunuz şu an aktif olarak. 7 sıra değil de 5 sıra yapmak istiyorum diyorsunuz.
Kaç program var? 5 sıra gene 6
Veya 7 sıra değil de 8 sıra yapmak istiyorum diyorsunuz. Onu buradan değiştirebilirsiniz.
50'liklerde o kaç sıra oluyor?
50'likte 5 sıra oluyor.
5 olur. Gerçeği de
Şey, şurası 4
4.
4 oluyor.
tane.
4. 50 çarpı 4 arası.
Reçeteyi değiştirince direkt değişiyor ya.
Ürün sonu örneğin 25'lik tamam ürettiniz. İçeride ürün var. 20 son palet bitti. Orayı kontrol edemedin. İçeride ürün kaldı. Mesela şurada görüldüğü gibi. Şu an içinde hazır, dizilime hazır ürün var.